Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Zengin ve Fakir videosunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Yeniden.
Evet.
Bu sefer yanımda yine kardeşim var.
Ben varım. Evet, ben de video.
Kardeşim var kardeşim.
Efendim. Odun toplamaya gitmiş.
Hadi o zaman videoya başlayalım.
Evet.
Ya ne yapacağım ben ya?
Ne? Hmm, Fakirgile gideyim de.
Bari şurada oturayım.
Fakir. Fakir.
Ha, ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu zengin? Efendim söyle.
Ha, şu tahtayı al.
Ya zengin, tahtayı ne yapayım ben?
Bununla kendine bir şeyler yapayım.
Senin kafana mı vurayım?
Bununla.
Geçil oradan. Onu koltuğumun yerine koyacağım.
Bak bunu da al.
Ya hayır.
Bunu da al bana.
Ya istemiyorum. Neyse.
Olsun. Senin hiçbir şeyin yok.
Ben de var gideyim. Su içeyim.
Al şunu al. Çok uzaktan atayım.
Uf. Ne yapacağım ben? Dur ben şu Muhammed, Muhammed abinin yanına gideyim de bir şeyler versin. Muhammed abi ne yapıyorsun? Sağ ol abicim, sen ne yapıyorsun? Aa, ben de abi öylesine gelmiştim. Abi büyülü elma kaç altın? Altın değil. Elmas, bak orada yazıyor. Büyülü elma üç elmas. Oha Muhittin abi. O zaman he tamam anladım. Anladım tamam Muhittin abi. Aman Muhammed abi.
Kaç T L'miş Hüseyin?
Ha, zengin. Bir yanıma gelir misin?
Efendim. Tamam, bir dakika geliyorum.
Elmas da al.
Tamam, elmas da aldım. Yanıma.
Evladım bakma. Yasak. Tamam Muhittin abi. Aman. Muhammed abi senin ismini karıştırıyorum ya. Bir şey olmaz evladım. Ben de eskiden hep birilerinin ismini karıştırırım. Bir şey olmaz. Zengin. Sende elmas var mı?
Evet. Var var. Atayım.
Bana atsana elmas.
Al. Buna.
Sadece üç tane ama.
Ama al bugün idare et.
Al üç tane.
Teşekkür.
Allah sen.
Teşekkür.
Muhammed abi.
Muhammed abi al bunu idare et.
Eyvallah yeğenim, eyvallah.
Acaba ne alsak Hüseyin ya?
Ben büyülü elma alacağım on tane.
Ben de sana alırım.
Yok yok o kadar alma. Hayır. Çok çok vermedim ki.
Azıcık alırım. Hey, apple da alayım.
Onları onları yerine koy.
Bunu alayım mı bir tane fakir sana?
Yok ben aldım. O kadar alma. Sadece yirmi tane alabiliyorsun.
Apple bir tane aldım. Ya bundan almayacağım. Ha, bundan.
Dur. Bundan mı alacağım?
Evet. Yeter, yeter.
Bir dakika. Zengin. Bir dakika verir misin?
Hadi evladım.
Tamam bir dakika Muhittin abi ya. Şu kardeşim bir elma alamadı. Tamamdır Muhittin abi. Aa, kardeşim zaten altı, altı tane şey verdi. Ben de aldım. Al Muhittin abi. Al Muhittin abi, bu da elmasın. Hadi.
Hadi ye ye.
Hadi zengin gidelim.
Hadi gel şu altın elmadan bir şey yapalım.
Zengin ben evime gideceğim. Biraz televizyon izleyeceğim.
Tamam izlesin.
Bir dakika zengin. Sen beni bekle, tamam mı?
Hı.
Dur dur başlatacağım yağmuru.
Hayır.
Başlattım. Ah. Oğlum dur lan.
Oldu.
Benim bir tane vagon almam lazım.
Niye? Bana vagon al.
Oğlum geri koyacağım. Bak neden biliyor musun? Çünkü bak ben oturmak istediğimde oturamıyorum.
Ben de oturmak istiyorum. Hiçbir şeyim yok. Kapatalım.
Dur dur. Yusuf ben onları Yusuf ben o ışıkları kapatmak için sana bir şey vereyim mi?
Tamam tamam. Aa kapatıyorum.
Dur dur. Ona gerek yok. Ona gerek yok ki.
Var var. Sen istemedin mi?
Bak bak bunu aldın ya. Sonra bir de şu şalteri al. Tamam mı? İstediğin zaman aç ya da kapa. Dur ben şuradaki şuradaki şalterleri kırayım.
Kır kır.
Şalter koysana acı abi.
Sadece dört tane.
Ben de uyuyayım artık. Kömürüm pişmiş. Hiç kömürümüz yok zengin. Zengin.
Hmm.
Hiç şeyimiz yok. Bizim sadece altın elmam var. Başka da bir şey
Şu şey yapayım mı?
yok. Setimi de giymiştim ben de.
Sen, ben sana soba yapayım mı?
Yapma ya ben. Yap yap.
Yapayım.
Yap hacı ya. Benim de benim canım öyle düşün. Neyse ben gelirim. Ne oluyor? Senin bu olmuyor mu? Elmas zırha, elmas zırha bu olmuyor mudu? Neyse elmaslarımı giyeyim de üşüyorum zengin. Sen üşüyor musun?
Biraz.
Zengin hadi yaratıcı modu. Yapar. Ee, hı. Ya bana ne oluyor ya? Bana ne oluyor?
Bak burada yemeklerimizi de pişirebiliriz. Ben bir dakika, anne çağırdı. Annenin yanına gideyim.
Tamam ben bakarım.
Anne neredesin?
Fakir. Efendim. Fakir hemen hemen gitmemiz lazım. Tamam hadi gidelim. Vay. Camın da ne güzelmiş. Neyse. Oynadım azıcık.
altı, yedi, sekiz.
Altı.
Saat dokuz olmuş tamam.
Hadi gel.
Yatak odasında oynayak.
Gel lan. Koş.
Yavaşla.
Tablet senin değil mi?
Ses ol.
Herkes.
Yok.
Ha?
Abi yok.
Çünkü abi o şeye gitti işe.
Ya ses çıkarmayayım. Zengin.
Efendim.
Bir şey söyleyeceğim sana. Çalışma masasında bir şey yapamıyoruz. Sadece alt bir tane odun var. Gel hayvanlarımıza bak. Aa, yağmur bitmiş.
Hayır. Ay yağmur bitmiş evet. Yo.
Bakalım bir tane yumurta eklemiş mi? Bir bakın. Zengin bir tane yumurta alabilirsin.
Wow. Az kalsın çıkıyorlar. Dur dur.
Vurma bir tanesini. Aa, tavukları. Merhaba. Ay size kıyamam ben.
Atlayamıyoruz da.
Ben bir tane köpekleri kemik alacağım.
Tamam.
Kemiğim nerede? Ha, buradaymış. Hani köpeği.
Acaba bir tane köpeğe vursam şu neyse ya.
Vurma bu.
Zengin aa ben evime gidiyorum.
Bu bekle. Yiyin herkes yesin.
Hadi görüşürüz zengin. Hadi görüşürüz.
Bunları da vereyim.
Muhittin abi. Efendim yavrum. Muhittin abi yatağa ihtiyacın var mı? Var evladım var. Uyuyamıyorum. Dur Muhittin abi ben sana bir şeyler yaparım.
Muhittin abiden.
Aa Muhittin abi sana yatak yaptım. Bununla uyuyorsun. Teşekkürler evladım. Allah senden razı olsun. Al Muhittin abi yatabilirsin.
Muhittin abiden neyse elmas alırız. Elmasla yaparım.
Muhittin abi yatsana. Özür dilerim de. İyi geceler Muhittin abi. Aman. Muhammed abi hadi görüşürüz.
Mehmet abi yandı. Mehmet abi al şu elması. Alışveriş yapacağım ben. Bakalım ne varmış. Ya bu yok. Muhittin abiye para verdim. Muhittin abi teşekkür.
Vay. Bir dakika.
Neyse zengine vereyim de biz bir tane elma verin. Bir tane daha elmam var. Zengin. Fakir.
Efendim.
Al.
O ne?
Apple.
Hadi yiyelim.
O ne?
Hı?
Ya o ne?
Altın elma.
Zengin. Aman neyse. Bir şey yok.
Neyse. Yiyeyim şunu yiyeyim.
Aa, sende odun var mı? Pardon.
Var.
He varmış. Tamam bende var var. Var bende.
Ben sana koymuştum.
Pardon.
Bir şey olmaz. Şunu da yanıma bırakayım. Bekle zengin. Beni bekle zengin. Zengin. Ha.
Hı. Bunlar da yedekte dursun. Zengin. Zengin artık sen bence evine git.
Zengin bir dakika peki.
Çok çok geç oldu.
Özür dilerim.
Ne oldu?
Neyse özür,
Ya zengin ne yaptın?
özür dilerim.
Ya zengin ya.
Özür dilerim. Özür.
Ben bunu ne yapacağım?
Bir bekle.
Neyse dur ben bunu yapmayı deneyeyim.
Çabuk yardım edeyim mi?
Ah, yok. Yaptım.
Aa.
Neyse zengin hadi sen evine git.
Hadi görüşürüz yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz. Ben o zaman şuraya kapı yapayım ya. Çok soğuk. Bir tane kapı. Üstünde kapatırım.
Merhaba. Merhabalar. Neyse ben de eve geleyim.
Lan. Neyse.
Üf, çok uykum geldi. Neyse. Neyse azıcık zengin güle gideyim. Gideyim zengin güle. Aa, sabah olmuyormuş. İki saat sonra evde duracağım. Neyse zengin güle giderim. Ee, sabah oldu bakayım. Ne? Aa, sabah olmuş. Yine gece gece ne oluyor ya? Zengin sabah oldu. Tık tık tık. Zengin kapıyı aç.
Ya ne oluyor ya?
Acil kapıyı aç.
Efendim.
Girebilir miyim?
Gir. Hoş geldin.
Ay. Masanın bir şey diyebiliyor muyuz? Zengin, sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben biraz madene gidelim, gel. Muhittin abi biraz. Aa, Muhittin abi mi?
Ya Muhittin abi değil, Muhammed abi.
Muhammed abi. Şey, bir şey sor.
Efendim çocuğum.
Bir şey söyleyeceğim de markette bir şey var mı?
Var evladım var.
Bir şey patates var. Sana da bu var. Muhittin abiye geç abi.
Ne oldu evladım, beğenmedin mi?
Beğendim de aslında şey yapacağım. Ben madene gideceğim de. Sana elmas toplayacağım.
Tamam evladım, olur.
Köpekler.
Zengin.
Efendim.
Zengin, ben sana bir şey söyle. Müsait misin? Tık tık.
Evet. Evet, müsait. Gel. Geliyorum, bekle. Ne oldu?
Zengin, ben senden beş tane demir alabilir miyim?
Var.
Borç.
Var var. Var. Var bir tane. Bir tane var ama. Bir tane.
Aldım. Geri ödeyeceğim.
Tam faturamız verdi.
Tamam.
Evet. Ben de madene gideceğim. Kazmayla madene gideceğim.
Neyse.
Hiç elmas kalmamış. Ben şimdi zengine ne diyeceğim? Ben şimdi fakire ne diyeceğim? Neyse, bir şey olmaz artık diyeceğiz.
Şunları da koyayım.
Zengin kapıyı açabilir mi? Fakir kapıyı aç.
Hı. Aa, hoş geldin.
Fakir bir şey söyleyeceğim. Fakir madende hiç elmas kalmamış.
Ne oldu? Ne kalmamış mı?
Evet. No.
E biz ne yapacağız?
Aha, e, yerden elmas bulabiliriz. Okey. Burada kazacağız.
Ama biz onu nasıl bulacağız?
Burayı maden yapacağız. Burayı maden yapacağız zengin. Burayı. Toprakları da sana veriyorum.
Bunlarla idare edeceğiz. Zengin sen bir anda annem çağırdığında gelirim. Al zengine ne diyeceğim? Hiçbir şey kalmamış. Maden de yapamayacağız. Üf. Neyse toprak veririm ben. Veririm belki toprak ister. Zengin. Hiç maden yapamayacağız yine. Niye mi?
Ya bir dakika geçilelim fakir.
Fakir.
Zengin. Ne oldu?
Fakir. Sadece toprağımız var. Ne yapacağız? Ben bir tane aklına bilebilir miyim? Yarış yapalım mı?
Ben onları oturmak için yaptım. Geçilir misin?
Düt düt.
Artık burası bizim televizyon izlemek için oturma yerimiz. Allah, heh, tamam kumandam burada.
Bakayım kumandana.
Kumandamı alayım.
Televizyonu aç.
Hadi otur.
Oturayım belki. Ben yatakta oturayım. Otur. Şöyle oturdum.
Ben açayım televizyonu.
Bir dakika bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Bu treni, treni koyayım mı?
Söyle. Yok yok koyma.
Niye?
Ya ya ben onu oturmak için yaptım.
Özür dilerim.
Ya ne yaptın ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Ya sen zengin oradan geçil hele. Her şeyi mahvettin.
Hayır. Özür dilerim bir daha.
Ya zengin sen mi git evine ya? Her şeyi mahvettin ya. Rayları mı da çaldın?
Yok.
Neyse. Bu kumandayı ne yapacağım? Neyse.
Sen de demişsin ki fakir güne gidin. Zengin de neyse bize, fakir de bize göre de neyse. Ben de ben de şey yapıp zengine slime veririm. Fakire slime veririm. Çok güzeldi. Önce bir tane seçeyim. Ortamı seçeyim.
Biz de kapatayım mı? Niye oyundan çıktı?
Bir dakika.
Ne oldu? Ben ya başladım.
Oğlum dur dur. Adam bizi oyundan attı. Evet. Depolama dolmak üzere. Ek depolama aşağı Minecraft. Ne alaka? Oğlum Minecraft oynamama izin vermiyor.
Ya benimkine gir.
Buna da izin vermiyor. Sonuca gireyim.
Benimkine gir. Benimkine girebilirsin.
Oğlum buna da izin vermiyor. Arkadaşlar ben Minecraft'a giremiyorum. Pardon, özür dilerim. Minecraft'ta herhalde bir hata oldu. Ben Mojang'a haber vereceğim. Videoyu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. yirmi toplam yirmi like olduğumuzda bunun devamı gelecek. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.